Sizlerin de yorumlarda çok fazla söylediği gibi Huggy Wuggy. Yani bir tane Huggy varmış, Wuggy varmış, bizleri yiyormuş. Arkadaşlarımızın dediğine göre öyle ama ben korkmam. Hatta korkmadığımı kanıtlamak için ışıkları bile söndürdüm arkadaşlar. Şöyle. Allah kahretmesin, Allah cezanı vermesin seni. O ne lan birden? Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Allah, karşıdan geliyor. Karşıdan geliyor. Git abi git git. Allah belanı. iki bin yirmi ikinin ilk gününden herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarda çok fazla söylediği gibi Huggy Wuggy. Yani bir tane Huggy varmış, Wuggy varmış, bizleri yiyormuş. Arkadaşlarımızın dediğine göre öyle ama ben korkmam. Hatta korkmadığımı kanıtlamak için ışıkları bile söndürdüm arkadaşlar. Ne olursa olsun gelsin bakalım. Huggy Wuggy, getirin o Huggy Wuggy'yi bana. Neredeymiş bu Huggy Wuggy? Ne yapacağız şimdi burada? Yani az çok oyunla alakalı... Bir dakika. Arkadan sesler geliyor abi. Bir sesler geliyor arkadan ama. Şimdi, şimdi birden tabii korkmayacağız dediksek de öyle birden öyle bir girmeyelim değil mi içeriye? Yani şimdi karşıdan biri gelirse de sıkıntıya düşmeyelim. Bu ses nereden geliyor abi? Bir ses geliyor. Aha, yukarıdan tren geçiyor. Yukarıdan... Abi ben böyle yürüyor muyum sadece? Yukarıdan bir tren geçiyor. Bu bir gizem çözme, ipucu çözme oyunuymuş arkadaşlar. Çok kısa bir oyun dedi arkadaşlarımız. Bir bakalım ne yapacağız? Yani şu an geziyoruz bakalım buralarda. Çok kısa bir oyun. Bitirebilirsin dediler. Bitirir miyiz bilmiyorum. Artık kısmet. Ama buradaki bu tren beni biraz ürküttü abi. Oradan sanki birisi tepemize atlayacak gibime geliyor. Ben hemen şöyle gideyim. Işıkları da söndürdüm. Bakalım burada neler var. Bak shift'e basınca da hızlı koşuyormuşuz. Bu ne abi? Alo, sen kimsin arkadaş? Bu ne abi? Bak bu hayvan etrafında kan falan var. Değişik değişik. Bunlar ne acaba? Tıklayabiliyor muyuz? Tıklayamıyoruz. Abi bu biraz ürkütücü bak. Kapıya vurup açamamam biraz ürkütücü. E'ye bastım bak mesela şu an açamıyorum. Şimdi burada bir e, poster var. Poppy wants to play. Tamam. Aha. Kapıyı açacağız. Kapıyı nasıl açacağız abi? Bir dakika dur. İpucu çözme oyunuysa. Aa bir dakika. Bak burada renkler var abi ve yerdeki taşların renkleri. Bir dakika. Sarı, mavi, kırmızı. Dur. Pardon, yanlış dokundum abi. Bir dakika. Sarı, Mavi ama şu mavi, kırmızı olmadı abi. Bir de açık mavi mi? Koyu mavi mi? Yok, yine olmadı. Bakacağım abi, bir dakika. Buradaki yerlerdeki e, renkler bize ipucu veriyor. Bak bence var ya, buradaki kapının e, açılma şekli o. Bakalım bir dakika, buralarda neler var abi? Buraya giriş yapamıyor muyuz? Ha, zıplama da var. Oo, çok iyi. Zıplayabiliyoruz abi. Ama buraya geçiş... Aha, yaptım. Geçiş. Abi dur dur dur. Çok yanlış bir yere girdik. Dur, çık buradan. Buraya yanlışlıkla girdim. Buraya girmek istemiyorum şu an. Şu an buraya girmek istemiyorum. E'ye basıp bilgisayar açamıyor muyum? Bilgisayar aç... Aha, kaset var. Kaset var. Ne yazıyor abi burada? Aha, kaseti aldık. Nasıl aldık abi o kaseti? Bir dakika. Buraya mı takacağız kaseti? Hayır. Buraya takmıyoruz. Bu kaset dursun abi bizde. Bakalım. Dur şu e, yerdeki şeyleri çözecektik. Bir dakika. Sarı, mavi, kırmızı. Bir dakika abi, ne yapabiliriz burada? Şimdi buradaki renkler de hep üç renk, iki renk, dört tane yok ki abi. dört tane şifre var orada. Aa bir dakika. Mavi, sarı, mavi, sarı. Mavi, sarı, mavi, sarı. Bir deneyelim. Mavi, sarı, mavi, yok abi, o da değil. Bak burada bir el işareti var abi. Bu kapı açılmıyor galiba. Şuna zıp... Yok, bu da olmuyor. Abi buradan geçiş yapmak için bir ipucu falan olması lazım burada. Yani oraya bir şekilde bir girmemiz gerekiyor. Yani bu kapıdaki renklerle alakalı bir ipucu var. Duvarlarda yazan bir şeyler yok mu acaba diye de kontrol etmeye çalışıyorum ama o Huggy Wuggy getir. Abi bak, Huggy Wuggy'nin kutuları bunlar. Demek ki buradan mı kaçmış? Yok ya, bu kadar küçük bir yaratık değildi o ya benim baktığım kadarıyla. Şu an bir bakıyoruz. Şuradaki tren beni bayağı bir şey... Aha bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ana! İpucunu buldum. Bir dakika. Yeşil. Bu ne abi? Pembe mi bu? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ya az mı gizem çözmedik arkadaşlar. Neydi lan? Renkleri unuttuk. Bir dakika. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bu kapı aç. Yeşil. Allah kahretmesin. Renkleri unuttuk. Bir dakika. Yeşil, pembe, sarı. Yok ya. Yeşil, sarı. Yeşil. Bir dakika, şunlara bir daha basalım da. Yeşil, sarı, pembe, kırmızı. Lan trendeki renkler neydi? Trendeki renkleri unuttuk. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam, o zaman tren de değil abi. Başka bir ipucu var burada. Pe- trendeki renklere giriyorum. Olmuyor. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Heh. İşte dur. Öyle her kapıdan içeri girilmez abi. Önce şöyle bir sağa sola bir kontrol edelim. Şöyle sağa sola bir kontrol edelim. Bu kapı arkamdan kapanırsa tırsarım. Bu kapı ben buraya girince arkamdan kapanırsa tırsarım abi. Buralarda bir şeyler var mı? Yok.
Aa, az önce aldığımız kaset. Buraya mı koyacağız? Yo, olmuyor. Dur, burada bir kaset var. Grab pack training. Ne demekmiş bu? Bunu nereye takacağız? O zaman şuraya takacağız bunu. Takalım. Tak. Oha. Dur. Playtime. Evet. Abi bir öcü bir dese var ya, birisi çıkıp burada bir öcü dese tamam, sıkıntı yani. Şu an tam korkmuyoruz dedik de. Şu an e, karanlık ışıkları mışıkları da söndürdük. Tamam abi, bu uzun sürdü bayağı. Oha. Aha. Huggy Wuggy sen misin? Bu ne abi? Aha. El geldi. Ne oldu abi o? Bir dakika, az önce bir şey yaptım ben. Ne yaptım? Tamam, vurduk. Bunlara dokunabiliyoruz. Şunu çekebiliyor muyum? Aha dur. Gel sen. Oo, örümcek adam gibi. Örümcek adam gibi bir şey oldu arkadaşlar. Böyle ağ gibi eli fırlatıyoruz. Ağ fırlatmak yere tamam, Spider-Man olduk. Spider-Man, örümcek adam olduk. Ne yapacağız abi şimdi? Tamam, bu eli de aldık. Ne yapacağız bu elle şimdi biz? Bu elimizi ne yapacağız şimdi? Tamam, bu elin ne faydası var bize? Abi sadece böyle bir şeyler alıp çekmeye mi yarayacak bu el bize? Ne işe yarayacak abi? Al tamam. Getir onu buraya. Hadi no, götürelim bunu. Bu ne abi?
Here at the Playtime Co. Toy Factory.
Orada bir çalı gibi bir şey var.
If you're seeing this, then you're trespassing.
O bak, bu az öncekinden daha korkutucu.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Yok abi, sen konuşma bırak. Sen konuşma bırak. Biz bir yerden çıkmamız lazım.
So, trespasser, to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Aa dur dur, şurada bir el işareti vardı. Aa, buraya fırlatacağız ama ben oradan fırlatmayacağım abi onu. Bir dakika.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, we see alarms, and directly contact the authorities.
E tamam, fırlatıyoruz işte. Bir dakika. Yanına mı gitmemiz gerekiyor?
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Eyvah, dur kaç abi. Kaç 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 kaç, oradan bir şey çıkacak. Huggy Wuggy. Seni bulacağım oğlum.
No spoilers.
Huggy Wuggy bulacağız galiba.
So, you've got my warning.
Nereye gidiyoruz? Kapı açıldı.
It's not too late to turn around.
Tamam bırak artık ya. Oraya iki saatte tutmanın bir mantığı yok yani.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth
Öyle her yere de dokunulmaz. Şu an sosyal mesafemize falan duyacağız. Abi ben buradan niye geçemiyorum ya? Ha, tamam geçtim. Dur. Abo, Huggy Wuggy. Dur abi, elimizi veririz, kolumuzu kaptırırız. Dur dur dur, çek elini abi dur. Huggy Wuggy. Seni arıyordum ama yüreğim de yetmiyor yanına yaklaşmaya. Oğlum bu çok sevimli bir gibi duruyor da bunun altından bir şeyler çıkacak. Bak bir anda hareket edersen var ya. Bir anda hareket edersen ben bu videoyu yayınlayamam arkadaş. Bir anda hareket etmeyeceksin değil mi? Dur şunları bir çekelim yanımıza. Bak yanında da bunlar. Oyuncağını falan bir çalalım bakalım ne olacak. Huggy. Bunu, bu küçük Huggy Wuggy. Yani bu biraz küçük boy. Bundan korkumuz yok da. Şu biraz sıkıntılı abi. Aman dur. Abi ona bir el atma bir dakika. O eli bir sakin dur. El kol hareketi yapmayalım şimdi. Sinirlendirmeyelim buradaki abimizi. Şimdi bir dakika. Aha burada bir el daha var. Dur şuraya.
Oğlum bak birden var ya bir öcü dersen aklımızı alırsın bak burada. Tamam korkmuyoruz dedik de o kadar da değil. Dur dur dur. Şöyle saygılar saygılar abi. Seninle işimiz yok bizim. De biz ne yapacağız abi burada şimdi? Aha burada bir... Aha! Dur. Hareket etti abi o. Huggy Wuggy güzel çocuk. Aha anahtar geldi eline. Abi ben bu anahtarı buradan bu elle alırım ama o benim kolumu kaparsa. Sakin. Yanlışlıkla oldu. Tamam. Ne oldu abi şimdi? Ne oldu? Aha burası açıldı. Huggy. Abi ben buraya... Abi bura açıldı da. Bu geldiğimde seni burada göremezsem var ya çok fena olur ya. Bak geri geldiğimde seni burada görmem lazım arkadaş. Çok şu an e... dur dur Huggy orada mısın? İyi Huggy burada. Bir dakika abi. Huggy Wuggy. Aman abim bak lütfen hareket etme gözünü seveyim. Seni geldiğimde burada görmek istiyorum Huggy Wuggy. Lütfen. İyi ayaklarını görüyoruz abi dur içeri girerken biri daha gelmesin. Burada ne yapacağız şimdi? Burada burada bir ışık yanıyor. Bu ne? Burada bir ışık yanıyor da bu ışıkla bizim bir işimiz yok galiba. Şu an ne yapacağız biz burada? Elektrikte... Dur Huggy Wuggy'ye bir daha bakacağım. Huggy Wuggy orada mı? Tamam buradaymış. Ayaklarını gördüm. Şimdi bir dakika. Burada bir şey... Aha bu ne? Elle dokun diyor. Aha ne oldu? Eyvah eyvah. Dur elektriği açtık. Huggy Wuggy gitti mi? Huggy Wuggy. Tamam ayakları orada. Huggy Wuggy orada. Abi burada bir şey olacak. Biz onu canlandıracağız muhtemelen yani. Tamam. Ha, altta önergeler var. Ne oluyor ya? Ha tamam bunda. Ya arkadaş şimdi ne yapacağız? Biz nereye gidiyoruz? Bir dakika. Kol da bayağı bir... Huggy. Aha. Dur. Allah. Huggy gitti. Huggy gitti. Ben bu kapıdan çıkarım da. Karşıma gelirse. Şu önce kolumuzu bir atalım abi. Bir dakika. Abi burada bir şey yaptık. Ve Huggy buradan gitti. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy burada mısın güzel çocuk? Bak çıkarsam önüme bir çıkarsam var ya. Çok fena olur ha. Çok fena olur. Ulan kafası şey, şunu gördüm şurada.
Huggy Wuggy. Oğlum az önce buradaydı. Nereye gitti ya bu? Ya bir anda önümüze çıkacak da bir yerden. Bilemedim. Şimdi biz ne yapacağız abi? Huggy, ha, şuna bir daha mı dokunalım? Dokunalım abi. Yo, dokunduk. Bir şey olmadı. Vallahi bak bu. Aha. Huggy'yi mi gördüm? Orada bir şey gördüm abi sanki. Anam. Bu bizim girdiğimiz kapı. Bu bizim girdiğimiz kapı ve kapı üzerimize kapandı. Bir dakika. Ne yapacağız abi şimdi, hiçbir fikrim yok. Az önceki yere mi gireceğiz? Şu testing diyor. Bu test yeriymiş burası. Ne yapacağız? Şu geldiğimiz yerden devam edeceğiz o zaman. Buradan Huggy Mugi çıkmaz değil mi arkadaşlar? Bir dakika bir dakika. Dur şurada bir şey daha var. Zaten ne geldiyse burada bir şey yaptık, ondan geldi başımıza. E, e yine mi? Yine mi abi? Ne yapacağız? Yine aynı şey mi yapacağız? Yo, aynı şeyi yapmayacağız abi. Yok, buradan çıkmamız gerekiyor bizim. Yani bizim başka bir şeyler yapmamız gerekiyor. Aha dur, bir şey oldu. Bir ses geldi. Ha, kendi elimmiş o. Bir dakika. Kend... Allah, Huggy çıkacak şimdi, bir dakika. Geri gel abi. Geri gel, geri gel. Oğlum orada bir şey hareket etti sanki ya. Orada bir şey hareket etti abi. Bir dakika. Bir dakika. Aha! Huggy'nin Huggy'nin eliydi. Huggy'nin elini gördüm. Bir dakika. Lan oğlum ben gelir miyim oraya? Şşş. Ben gelir miyim lan oraya? Üçkağıtçıya bak sen. Oradasın. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Armut. Hiç çıkma. Git. Abi şimdi bir dakika, ben buraya giremem. Bak şu an özellikle e, bu an giremem yani. Girecek gücüm yok. Bir dakika. Şu gözümü kapatsam ne olacak? Bir anda gelecek ya. Abi kapıyı da aralamış. Abi bir dakika dur. Yani şimdi tamam korkmuyoruz dedik ama buradan girmeye de bir cesaret ister, yürek ister yani. Şunu bir çekeyim de. Şöyle kapının önünde bir dur abi sen. Tamam şöyle gelirse Huggy çıkamasın buradan. Heh. Oba. Oğlum buralardasın biliyorum Huggy. Bak inan ki buralardasın Huggy. Abi ben buradan nasıl gireyim? Bir dakika, gireceğiz mi artık? Girelim. Abi çekil sen de, dur, önümüze geçtin. Kapıyı kapat. Tamam Huggy giremez de bu kez de biz kaçamayız geri abi. Şimdi karşımıza bir anda çıkarsa biz kaçamayız yani. O yüzden şöyle, Allah kahretmesin, Allah cezanı vermesin seni. O ne lan birden? Huggy geldi zannettim, bir dakika.
Bir dakika abi. Buralarda bir şeyler var mı? Abi eli kol bir rahat dursun. Bir dakika. Şimdi oradan tutar kolumuzu çeker. Bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an böyle gidiyorum ya. Bir anda arkaya dönüp de o bir çıkarsa var ya. Geçmiş olsun. Ben vefat. Müzik sesi. Müzik sesi hızlandı. Bir şeyler olacak burada. Bak elinde orada çekişte bekliyor. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak müzik sesi burada hızlandıysa buradan bir şey gelecek. Hop kaç abi, kaç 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 kaç. Ne oldu? Wuggy, Wuggy, Wuggy. Wuggy. Yok burası kapıymış zaten, bir dakika. Wuggy, Wuggy, Wuggy. Neredesin Huggy Wuggy? Aha bir kaset daha var. Bir kaset daha mı? Arkadaşlar bir sakin olalım. Bir dakika sakin olalım. Bir toparlamamız lazım kendimizi. Çok gerildik. Yoksa bu tarz şeylerden korkmayız biz. Bir dakika. Elim kolum bir rahat dursun oğlum. Bir dur, yanlışlıkla bastım ya. Bir dakika. Oğlum tepelerden mepelerden çıkar gelir diyorum. Daha demin ki Huggy Wuggy kocaman her yerde de onun resmi var abi. Şurada bir kamera var arkadaşlar. Burada bir kamera var. Bu ne? Bu neydi abi? Aha bir dakika. E ile bunu E'ye basıp bunu buraya getirdik. Ha şimdi bunun kırmızı, sarı, yeşilini bulacağız. Aa bir de abi ben buraya atlayamam şimdi ya. Aha E yetişir mi? Yok yetişmedi abi. Dur atlayalım. Aha kırmızıyı da buldum, yeşili de. Bir dakika. Yerlerde. Sen gel abicim. Seni de alalım. Bu ne? Aha bir tanesi de burada. Abi çok kolay. Tamam buraya geçtik. İyi de biz yukarı nasıl çıkacağız abi şimdi? Bir dakika. Buradan çıkamayız. Buradan illaki bir çıkış yolu vardır. Aha kapı. Abi buradan bu kapının açılması lazım. Başka yerden çıkamayız biz. Aha. Hadi lan. Aa dur abi dur dur dur. Şimdi bu kapıyı açarız da. Huggy yine çıkarsın karşımıza. Ha tamam. Dur abi. Huggy. Lan bir çıkarsan karşımıza var ya. Geldiğimiz yer. Ha aynen geldiğimiz yer burası. Tamam. Bir dakika.
Ne yapacaksın abi şimdi bize? Bir dakika, geliyor. Geliyor. Ne getiriyorsun bize? Hadi çabuk ol ya. Acele etsene hadi, işimiz gücümüz var da bir şey. Bir dakika, oradan bir sakatlık çıkmasın. Aha, yere attın. Aha, iki tane elimiz oldu, tamam. Yanına mı gitmem gerekiyor acaba? Lan yanına, Allah'a yanına getirdi, bir dakika. Orada geri de gidemiyorum. Şu an var ya, birisi arkamdan bir öcü dese var ya, burada bayılırım abi. Bak o kadar söyleyeyim yani. Oğlum buradan Huggy Wuggy çıkmasın ya lütfen ya. Oha, kendi gidiyor, ben gitmiyorum. Ne diyor abi? Ha, yine az önceki gibi elektrik direkleriyle beraber bir şey yapacağız ama bu iki numara. Birincisini bulmamız gerekiyor bunun. Birincisi nerede acaba bunun birincisi? Bunu aldım. Elektrik direği neredeydi? Heh, şuradaydı. Buna değireceğiz yine. Abi az önce Huggy'yi canlandırdık. Şu an kimi canlandıracağız bilmiyorum. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ne oluyor abi? Elektrik, elektriğe bir şey oluyor. Kolumuz gitti. Aha. Bir dakika. Ben gitmek istemiyorum ya. Bir dakika, zorla nereye? Bir dakika beyefendi, bir dinler misiniz? Ben gitmek istemiyorum ya. A- Arkadaş bak, beni zorla bir yere götürüyorsunuz şu an. Allah, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar ne abi? Bir dakika, oyuncak. Bu ne oğlum? Bunlar ne? Lan çöp gibi attılar bizi buraya arkadaş. Nereye geldik biz böyle? Bir ses geliyor da anlay- anlamaya çalışıyorum ya. Bak burası sıkıntılı bir yere benziyor abi. Bir dakika. Dur, şurada bir şey diyor. Ne diyor? Needs power. Tamam, basalım abi. Aha, kolları çekebiliyoruz. Hepsini bir çekelim aşağıya. Kolları çektik. Şimdi ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Şu an gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Şurada merdiven var. Şöyle bir etrafımıza da bakmamız lazım arkadaşlar. Ne olacağını bilmediğimiz için. Bir dakika. Aha, bir kaset. Ya yine mi kaset arkadaş ya? Aha. Dur şöyle bir atlayalım. Allah! Bir dakika, ne oluyor? Başımız dönüyor herhalde. Öldük mü? Yok, yaşıyoruz.
Nasıl geçeceğiz abi oradan? İyice bir atlamamız lazım oradan. Demedim bir dakika. Şuradan hop! Aa lan atlayamadım tüh. Bir dakika. Bir dakika. Yine başımız döndü. Sakin olmamız gerekiyor. Hemen tekrar gidiyorum. Bir dakika abi, atlayacağım buradan. Şimdi bekle. Bekle. Ho şöyle. Lan abi eli, elle mi yapışacağım, tutacağım acaba? Nasıl olacak? Yine başımız döndü. Öleceğiz ya. Huggy Wuggy'ye kalmadan biz zaten düşerek bayılacağız yani. Aha. Evet. Ha anladım. Şimdi koşacağız abi. Bir dakika. Koş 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 koş. Ne oldu abi? Kolumuz yukarıda kaldı. Bir dakika. Oy bir dakika, bir şey oldu. Şurada kol var. Aa, şimdi çözdük olayı ya. Sabahtan beri düşe düşe kafamız acıdı ya. Bir dakika. Ne olacak şimdi burada? Ha, şu elektrik direkleri var. Oo tamam. Kolaymış. Da gidemiyorum. Lan. Niye gidemiyorum? Ha kolumuz yetişmedi. Bir dakika. O zaman dur, yanlış yere attık. Gel abi. Heh, şimdi olayı çözdüm. Tamam. Ama dur, az önce oradan gittik olmadı. Tamam, bunu yaptık. Bunu yaptık. Bir dakika. Bunu buradan çektik. Buradan. He, bir dakika. Olayı çözdüm abi. Bir dakika. Olayı çözdüm. O zaman dur. Şunu aldım. Tamam. Buradan geldim. Yine orayı çekmeden yapamam. Çünkü orası kısa yol abi. Başka türlü yapacağım bir şey yok. Mecbur bunu çekmek zorundayım. Şuraya geldim. Dur. Ne oluyor ya? Heh. Hayır ya, böyle olmaz bu. Şöyle çaprazlama geçmemiz lazım. Heh. Şimdi oldu ya. Ya böyle çözeriz. Heh. Bir dakika. Ne oldu? Olmadı mı? Yapamam. Bir yerden sesler geliyor. O sesler neydi? Atlayalım şöyle balıklama. Oh, başımız döndü. Tamam. Burada bir şey yapmamız gerekiyor. Bir dakika. Ha, şuraya geleceğiz abi. E, bastım abi. Her türlü bastım, olmuyor. Hı, bir dakika.
Aha, ışıklar yanmış. Çek abi. Çek abi. Çek abi, ne olacak şimdi? Ne geliyor buradan? Huggy. Sen gelemezsin. Sen sığmazsın buraya Huggy. Sen gitme, gel şuraya. Buradan gidiyorlar abi. Ben geçemiyor muyum oraya? Ne oluyor ya? Yukarıdan kutular geliyor. Aha, bir dakika. Evet, bir tane oyuncak yaptık galiba. Ne sevimli bir suratı varmış bunun da böyle. E gidiyor muyuz? Ne oluyor şimdi? Kapı mı açılacak? Bir dakika, bir şey oldu ya. Ya arkadaş, şunun bize bakması çok korkutucu be. Lan resmen bizi izliyorsun be arkadaş. Şuna bak, nereye gitsem gözün çıkacak şimdi arkadaş. Çok korkutucu bakıyor bu ya. Abi buralarda bir şey olacak da bir dakika. Bak şu bizi izlemiyor. Ama resmen şunu var ya, şu gözle var ya. Şuna bir daha basalım. Aha, buraya koyduk. Ne oldu? Aha, yeni kapı açıldı. Allah belanı vermesin. Kaç lan kaç. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ne yapacağız? Lan ne yapacağız? Huggy. Güzel çocuk. Güzel çocuk. Lan dur. Kolumuzu bırak. Dur. Kolumuzu tuttu. E ne yapacağız abi burada? Nereye gideceğiz? Allah dur dur. Ha, kapı açıldı. Kaç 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 kaç. Oğlum çok kötü bir şey. Bir dakika bu. Fırla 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 fırla. Fırla abi fırla. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Allah, karşıdan geliyor. Karşıdan geliyor. Git abi git git git. Allah belanı.